Arkadaşlar, bugün açıklayacağım bir iki şey var. Onları da tahmin edin yani. Ne olabilir? <coughs> Hasta olduğum için az video geliyor ya. Arkadaşlar, hasta olmasam çok fazla günde 2-3 video atarım. Ama hem izlenme sayımız az. 600'lerde şu an, bir o video olmasa şu an 200'lerde geziyordum ben. Yani abone sayımız 15 olursa farklı bir oyuna başlayacağım. Evet. Yani farklı bir oyuna başlayacağım. Onda da speedrun yapacağım. Şimdi anladınız tabi. <laughs> Onda da böyle bitirmeye falan filan çalışabilirim. Şimdi diyeceksiniz ki abi sen Minecraft. Evet, Minecraft. <laughs> Arkadaşlar, 10 aboneye özel kart videomuz 21, 22 ve 23. seri videosu geldi. Gelecek. Kanala abone olmayı unutmayın ve bay bay.